Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan çocuklar için çok önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Çocuklara, öğrencilere yeni karar alınsın dedi. Yapılan açıklamalarda çocuklarda daha ağır seyrediyor dediğimiz bir tablo ortaya çıkmadı. Çocuklarda herhangi bir vitamin takviyesine ihtiyaç yok. Çocuklar sadece aşı ile korunabilir. Biz de aşı için yaşın daha aşağı indirilmesini bekliyoruz diye konuştu Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Yani burada öğrenciler ve çocuklar için ne gibi bir karar veya ne gibi bir yeni karar alınmasını istedi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Yaptığı açıklamalarda öğrencilere açıklanan aşı yaşı daha da aşağı çekilsin. Şu anda 15 yaş üstü sanırım tamamen aşısını olabiliyor. Ancak 12-15 yaş arasında kronik rahatsızlığı olanlar olabiliyor diye biliyorum. O nedenle Profesör Doktor Mehmet Ceyhan bu yaşın daha da aşağı çekilmesini istedi. Bununla alakalı yeni bir karar alınmasını istedi. Önümüzdeki günlerde böyle bir karar alınabilir mi? Evet, alınma ihtimali var. Ancak tabii ki bunu önümüzdeki süreç ve seyir gösterecek. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu'nda bu kararı alır. Ardından zaten açıklar arkadaşlar bu kararı. Ancak Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın yaptığı açıklamalar bu şekilde. Çocuklarda vakalar yükseliyor ancak ağır bir şekilde seyretmiyor dedi yaptığı açıklamalarda. Videomuzun sonuna geldik. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.